Selamünaleyküm arkadaşlar cümleten. Kale dolap kilidi var şifreli. Şimdi bunun alakalı bir video çekeceğim. Şimdi arkadaşlar, şu an dolap açık ve kendimize şifre koyuyoruz. 1, 2, 3, 6. Gördüğünüz gibi şu an dolap kilitlendi. <clears throat> Müşteri veya siz bu şifreyi unuttuğunuzda yapacağınız tek bir şey, ya bileklikle okutup şifreyi açabilirsiniz, yani dolabı açabilirsiniz. Veya master şifresi tanıtmış olduğumuz, önceden tanıtmış olduğum şifreye girerek. O da ben az önce tanıttım. Yıldız 1, 2, 3, 4 kare. Gördüğünüz gibi şu an şifreyi açtı. Peki yeni bir müşteri geldi. Dolap şu an açık. Şifre oluşturabilir mi? Evet, gördüğünüz gibi oluşturabiliyor. Şifreyi yanlış girdiniz mesela, böyle bekleyin. Işıkları söndükten sonra tekrar deneyin. Bu şekilde şu an dolap çalışır vaziyette. Kilit sistemi arkasındaki S1 ve S2 pinleri var. S1 bu oluyor. S2 hemen şuradaki şu sağdaki S2, pardon sağdaki S1, onun yanındaki de S1. Küçücük yazıyor. Sağdaki S2, yandaki S1. Şimdi bileklikle şifre okutmayı da hemen göstereyim. Şifrenizi unuttunuz mesela. Hemen dolabımız şu an kilitli bir vaziyete alalım. Şu an dolabımız kilitlendi. Şifreyi unuttuk. Bu ışık yanıp sönerken de yapabilirsiniz ama benim tavsiyem burayı, şu arkasındaki yeri, pinini S2'ye almanız. Çapraz olacak. Burada ve burada. Sonra kartınızı alıyorsunuz. Şifreyi Şu an bir kere açıp kilitledi. Bak, ışıklar yanarsa ne? Yeniden master şifre. Gördüğünüz gibi şu an kilitledi. Master şifreyle. Hemen buradan tekrar şifremizi oluşturduğu için burayı bir konumuna geri getiriyoruz. Sonra tekrar deneyelim. Şu an dolabımız kilitli. Master şifreyle açacağız. Evet arkadaşlar, master şifreyi açmadı. Açmış, yanlış basmışım. Şu an dolabımız kilidimize, yani dolabımıza şifremizi oluşturduk. Tekrar kontrol sağlayalım. 1, 2, 3, 6. Gördüğünüz gibi müşteri şifreyi yanlış girdi. Bu şekilde ötecektir arkadaşlar. Böyle yap, buraya oynadığım zaman da ötüyor. Hemen bakalım master şifre işe yarıyor mu? Bunu ben de denemedim. Şu an ışıklar yanmıyor, işe yaramayacaktır. Sönene kadar bekleyin. Benim şu an bunu beklemeyeceğim. Şu an dolap eski haline geldi. Şeyiniz varsa, master'ınız varsa zaten çok master'ınız yoksa biraz zor olur. Master şifre tanımlamıyorsun. Tanıtamıyorsun. Şimdi bakalım. Yeniden dolabımızı kilitleyelim. Gördüğünüz gibi master şifreyle şifremiz açıldı. Bu kilidimizin master şifresini artık sıfırlıyoruz. Master'ımızı kilitleyelim. Başka bir gelirse açamaz. Müşterimiz geldi.
Arkadaşlar, bunu ben PDF'si var. Oraya okuyarak da yaptım da orada çok ayrıntılı bir şey de yazmıyor. Bunu deneme yanılma yöntemiyle biraz öğrendim. Burada yazmışım arkadaşlar. Master şifre. Kareyle zaten şifrenizi okeyliyorsunuz. Şifreye gir, kareye bas mesela. Bu normal şey. Master ID bilerek varsa dediğim gibi anlattığım şekilde yapabilirsiniz. Bu yazıyla çok olmuyor. Yani o yüzden video çektim. Bu videoyu da YouTube'a atmayı düşünüyorum. Saygılar. Herkese iyi çalışmalar.